Bir şehirde sonu gelmeyecek sandığım bir saadet içindeyim.
Reis!
İnsan nasıl da farkına varmadan kaptırıyor kendini. Bunda kimsenin suçu yok.
Eğer biz köleysek kabahat yıldızlarda değil kendimizdedir. Yürü be!
Olsa olsa bana yardım edenler oldu. İnsanlarla alışverişim bitirdi.
Otur otur seyret hadi. Mısır ister misin?
Yok abi, ben göbek yaptım bu aralar biraz.
Keltoş! Bize mısır getir koş! Bu işi ben sevmedim. Senden kumarcı falan olmaz.
Niyeymiş reis? Benim ne farkım var bunlardan?
Şimdi ne desem ben kötü adam olacağım. Aptalsın desem olmaz. Ama ne yapalım, aptalsın. Cengiz'e söyle, otursun oturduğu yerde. Senden kumarcı falan olmaz. Selim! Gel lan buraya. Gel bakayım. Geç, geç. Sen hala burada mısın? Neydi? Ker, ker... Piç Ali.
Peten. Ker peten. E benden aklına gelsin.
Otur, otur.
Ben şey duydum bir yerlerden. Hastaymışsın sen bu filmlere. Öyle koleksiyon falan yaparmışsın. Hatta yanlış duymadıysam baban götürürmüş seni sinemaya hep. Ne olmuştu ona?
Film çıkışı vuruldu.
He. Ama haklamışlar katilini diye duydum.
Akladılar. Adam kaçmadı çünkü. Öyle durdu. Ramiz'e kalleşlik edene ölüm diye bağırdı.
Kimdi düşmanımın düşmanı dostumdur diyen benden akıllı biri vardı.
Sezar.
Bu adam benim düşmanım. Ama bana bir numara büyük. Duydum ki senin de düşmanınmış.
Düşmanımdı. Ama racon kesildi, anlaşma yapıldı, her şey kapatıldı.
Senin için, senin için de kapandı mı?
Bunca yıl hiçbir şey yapmadım. Şimdi sen istiyorsun diye mi yapacağım?
Ben istiyorum diye değil, fırsat oluştu diye. Bu adam hiç bu kadar zayıf olmamıştı.
Ben de bir şeyler duydum.
Ben sadece duymadım. Gördüm de. Sabah arabasını buldular, öğlen kendisini. Akşama meftasını bulsalar.
Peki madem her şey hazır sen niye yapmıyorsun?
Ben aptalım reis. Ben senin kadar güçlü değilim. Ben yaparsam bütün alem üstüme çöker.
Raconu bozuyoruz. Ben de yapamazsam çöker.
Yaparsan takdirimin karşılığı olarak kumarhanelerimden iki tanesini sana devrederim. Bütün müşterileriyle beraber. Tabii kumarhaneler benimse.
Kokuyu almıştır. Kaçmıştır. Uzaktadır şimdi.
Fazla uzakta değil. Hattın öbür ucunda. İster indir, ister ara, hatırını sor.
Ee, aramıza hoş geldin. Ker piç Ali.
İçindeydim. Şu anda boşluğa düşen bir gibiyim.
Bana bak, ihale sana kaldı. Bütün takımı yanına al, git. Yalnız ihtiyar diye dalga falan geçmeyin. Topunuz kadar leşi vardır bunun. İşe yarayan kim varsa al sen.
Ama girmiş yerin altına. Bu herif bulunmak istemezse bulunmuyormuş, öyle diyorlar.
Heh, bulmayacağız. O gelecek.
Selma Hünel.
Bana bak. Giderken söyle onlara şu benim filmimi de bir daha taksınlar.
Tamam reis.
İsmim Nazım. Saadetimi kendim yıktım. Bu film benim hikayemdir. Yat sen yat, yat uyu. İsmim Nazım.
Şimdi tek bir şey kaldı.
Neymiş o?
En zoru Tefo.
Beklemek.
Abi bu Serdar. Fazla ihmal etmedik mi onu?
Onun da zamanı gelecek. Ama şimdi dayı zamanı. Almıyor musun lan kokuyu? İki saate kadar hayatımızda bir dayı olmayabilir. Hem de kılımızı bile kıpırdatmadan. <laughs> Dayı bilse gurur duyardı bizle. En iyi öğrencileriyiz biz onun.
Öyleyiz değil mi?
<laughs> Sen burada bekle. Ben bir yukarıya çıkayım bakalım. Hazırlıklar ne alemde. Gelirim şimdi.
Dayı neredesin? Abi ne yapıyorsun?
Ne lan bu? Ne lan bu? doksan iki! Ne lan bu?
Şu aralar durumlarım biraz sıkışık da. Herifin birine borç vermiştim doksan lira. İki gün içinde getir diyecektim. Telefonu aldım elimden. Abi abuk sabuk mesaj attım adama. Ali abi. Ali abi ne yapıyorsun? Abi! Ali abi ne yapıyorsun? Ben senin ailenim abi. Ben sana ihanet etmem. Ölürüm ama sana ihanet etmem.
Sen hain değilsin Tefo. Hain değilsin sen. Tam tersine. Sen sahibine fazlasıyla sadıksın. Ramiz dayı bugün ölecek. Ölmeden ona sadakatini hatırlama diye. Hatırlarsan bir şey yapama diye. Senin iyiliğin için. Senin iyiliğin için kardeşim. Biraz da benim iyiliğim için. Ben önlemimi alayım da sonra gelir özür dilerim senden.
Ali abi. Ali, Ali abi. Ali abi!
Ben gelene kadar çıkmasın.
Çıkarsa?
Çıkarsa haindir. Bu da nereden dolandı lan dilime? Söyle yerini görüşelim. Yalnız gel ama. Benim de bir çift lafım var sana.
İki çay buraya. Bir de söyle.
Arkadaşlar, dayı yalnız konuşacak.
Dayı,
He.
bu mudur senin yalnız gelmen?
İnsanın dostu çok olunca yalnız kalması zordur kardeş.
Asıl düşmanı çok olunca yalnız kalması zordur dayı.
O zaman bırak elindekini, git buralardan. Biz de seni yalnız bırakalım kardeş.